Türk tarihinin en eski yazılı atasözü, bilgelik ve gücü bir araya getiriyor. Aslında bu, bir halk atasözünden ziyade ilk yazılı örnektir. Bu söz, 8. yüzyıldan kalan Tonyukuk yazıtında yer alıyor. Bilge Vezir Tonyukuk der ki, zayıf olanı delmek kolaydır, ince olanı koparmak kolay. Ama birlik olursa, durum değişir. Zayıf kalın olursa delmek zor olur, ince yoğun olursa koparmak zor olur. Bu bilgece söz, tek başına zayıf olanın, birleştiğinde ne kadar sarsılmaz olacağını anlatır. Türk milletine birlik olmanın, dayanışmanın ve güçlü kalmanın dersidir. Binlerce yıl önce, atalarımız bize en büyük gücün birlikte olmak olduğunu öğretti. Bu bilgelik, bugün de en güçlü mirasımız. Daha fazla tarihi bilgi için beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.